Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Far Cry dördün açılmama sorununu göstereceğim sizlere. Ee, fazla uzatmadan başlayalım. Far Cry dördü az önce ben hallettim. Ee, nasıl olduğunu, nasıl düzeltildiğini. Ee, bu yüzden size nasıl bir durum içinde olduğumu anlatacağım. Oynaya tıklıyoruz. Sonra Ubisoft'un Connecting yazısı geliyor. Gelip gidiyor. Sonra burada da oyun durduruluyor. Ee, internette videosu yok. Ben de videosunu çekmek istedim. Kendi çapımda düzeltmeler yaptım. Windows R tuşuna basıyoruz. Sonra buraya regedit yazıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra e, oradan devam et diyoruz. Buradan hepsini bir şöyle şey yapayım. Buradan H K Users'a giriyoruz. Yani kullanıcılara. Sonra buradan S bir beş yirmi birin üstteki olanı, şu classes değil, şu üstteki bin bir ile biteni açıyoruz. Sonra buradan software'ı buluyoruz. Software'e tıklıyoruz ve açıyoruz bunu da buradan. Aşağıya doğru iniyoruz. Ubisoft'u buluyoruz. Ubisoft'a tıklıyoruz. Burada launcher var gördüğünüz gibi. Normalde Uplay silmeniz lazım. Ama ben de Uplay'i silince oyun açılmadı. Ben de launcher'ı da sildim. Önce Uplay'i silin. Baktınız açılmıyor. Launcher'ı da silin. Ee, sorun böyle düzelmesi lazım. Eğer düzelmezse e, Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Aşağı yorumlara Discord'umu bırakırım. Ee, başka bir sorun olduysa Discord'dan hallederiz dediğim gibi. Umarım yardımcı olmuşumdur. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.